Muhatap oldukları muameleleri defa insani bulmuyoruz. İnsani bulmuyoruz.
Çocukların sorunlarıyla ilgilenenlerin asıl üzerinde durmaları ve çözüm aramaları gereken mesele evlatlarımızı topyekün tehdit eden sapkın akımlardır. LGBT denilen olay bizim kitabımızda yok. CHP'nin kitabında var mı? Var. Diğer yavru muhalefetin kitabında var mı? Var. Onlarla beraber yürüyorlar mı? Yürüyorlar. Bu büyük tehlikelere karşı daha müteyakkız şekilde mücadele edeceğiz.
Sen şimdi gelmişsin, ben de milli görüşçüyüm, beni de hoca kurdurdu. Ben hoca Cumhurbaşkanı yapan çalışım diye köylerde hala bunları söylüyorlar. Kendi günahlarınıza beni alet etmeyin. Sizin yaptıklarınız sadece yıkımdır ve manevi tahribattır.